Bu kitap.
Bu Dergah Yayınları'nın neşrettiği Türk Dili ve Edebiyatı Ansiklopedisi.
Evet. Hı hı.
İlk ve orta öğrenimimi Tavşanlı'da tamamladım. Tavşanlı'da henüz lise açılmamıştı. Ortaokuldan sonra e, tahsilime devamım e, zor, hatta imkansız gibiydi. O zaman Tavşanlı Ortaokulu'ndan mezun bir öğrenciye Mesut Zeytinoğlu Bey, merhum Mesut Zeytinoğlu Bey burs veriyordu. Benim mezun olduğum sene Tavşanlı Ortaokulu Öğretmenler Kurulu o bursu bana layık gördüler. O bursla ben tahsilime devam edebildim. İstanbul Kandilli Kız Lisesi'nde okudum. Lise mezuniyetinden sonra İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi'nde Türk Dili ve Edebiyatı bölümünde okudum. Haziran ayında mezun oldum ve o yıl Tavşanlı Lisesi hizmete açılmıştı. Ben Tavşanlı Lisesi'nin ilk edebiyat öğretmeniyim. otuz dört yıllık devlet hizmetimin hepsi Tavşanlı Lisesi'nde geçmiştir. kırk bir yıllık hizmetimi böyle noktalamış oldum. bin dokuz yüz seksen yedi yılında önce Tavşanlı'da yılın öğretmeni Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından belirleniyor. Her ilçeden seçilen öğretmenler il merkezinde e, vali yardımcısı başkanlığında bir komite tarafından mülakata tabi tutuluyor. O mülakat neticesinde Kütahya'dan iki öğretmen Ankara'ya gönderildi. Türkiye genelinde bütün vilayetlerden seçilen öğretmenler Ankara'da kalabalık bir jüri önünde tekrar bir mülakata tabi tutuldular. Türkiye genelinde yılın öğretmeni seçildiğimi Tavşanlı'ya dönünce öğrendim. Bu olayın e, hazzını, sevincini, mutluluğunu öğrencilerimle beraber Tavşanlı'da yaşadım diyeyim. Onlar çok sevinmişlerdi. Onların sevinci beni de çok mutlu etti. İmkanlar arttıkça acaba e, çalışma azmi köreliyor mu diye de düşünüyorum. Hani yokluklarla mücadele ederek, e, imkanları yaratarak e, bir yerlere gelenler hakikaten e, o günlerde de göz parlatıyordu. Bugün belki bir tıkla her bilgi önünüze seriliyor ama o yıllarda da arayan, peşine düşen kaynağını buluyordu. Bütün mesele çocuğu yönlendirmekte, e, çocuğu yüreklendirmekte. E, hakikaten bir ayakkabıyla yedi öğrencinin, yedi kardeşin e, günlerini geçirdiğini okurdum mülakatlarda. Ve o yokluk tabii katlanılır gibi değildi. Ama o şartları yenenler, o şartlarda da çok iyi yerlere gelenler yok değildi. Bugünün imkanlarına sırt çevirmek hiçbir şekilde mümkün değil. Her türlü teknolojik kolaylıktan istifade etmesini bilmeliyiz. Çocuklar bilmeliler ama onların üzerine çıkacak hızı ve gayreti de kuşanmalılar diye düşünüyorum. Her derslerinden bir şaheser yaratsınlar. Öğrenciyi sevsinler. Konusunu sevsin öğretmen. Ee, hakikaten dersine çok özensin. Öğrencilerini çok sevsin. Ee, sevince sevince Yollar dümdüz oluyor, hedefe kolay ulaşılıyor. Galiba aşkla çalışan yorulmuyor. Tek tek e, her çocuk bir enerji, bir zeka e, kaynağı. Herhalde onları harekete geçirmek e, öğretmenin elinde. Öğretmenin gülen gözleri var, okşayan elleri var. Hadi diye yüreklendiren, çırpınan bir varlığı var karşınızda. Ee, bu ülke kalkınmasının en büyük motor gücü değil midir?